ASKF'ye ve amatör spor kulüplerine zaten ihtiyaç var. Fakat ASKF'nin başında köhnemiş, vizyon sahibi olmayan bu vizyonsuz ekibin artık lağvedilip yerine vizyon sahibi birilerinin geçmesi lazım. Bu ASKF'nin 103 üyesi de oy kullanırken, yönetim belirlerken, başkan seçerken buna göre davranması gerekiyor. Şimdi Eylül ayında gerçekleştirilecek olan olağan genel kurulunda ASKF'ye tertemiz, pırıl pırıl, ben de henüz tanıştım kendisiyle, Ömer Alper Köroğlu isminde bir avukat kardeşimiz var. 30 yaşında pırıl pırıl bir avukat. Bakın doktora düzeyinde eğitimini almış genç pırıl pırıl bir avukattan bahsediyorum. Abdülkadir Gözegir'in karşısında ASKF'ye aday olma cüretini de göstermiş. Sayın Gözegir, Abdülkadir Gözegir 15 yıldan beridir hiçbir faaliyeti, hiçbir başarısı olmaksızın ASKF'nin başkanı olarak görevini yürüten Sayın Gözegir'in karşısına aday olma cüretini göstermiş. Bu kardeşimizin, bu vatandaşın desteklenmesi gerekiyor diye düşünüyorum.